Merhabalar çocuklar. Bugün sizinle 5. sınıfların 2. ünitesinin 1. konusu olan canlıları tanıyalım ünitesi ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Birinci soru. Çiçekli bitkiler kök, gövde ve çiçek kısımlarından oluşmaktadır. Çiçekli bitkilerde kökün görevi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? O zaman çiçekli bitkilerdeki kökün görevini bana soruyor. Peki bakalım. 1. Bitkinin toprağa tutunmasını sağlar. Evet, kök kısmı baktığımızda bitkinin toprağa tutunmasını sağlayan kısımdır. Peki 2. Bitki kök sayesinde su ve mineralleri topraktan alır. Evet, baktığımızda ikinci görevi su ve mineralleri kökleri yardımıyla bitki topraktan almaktan sorumludur. Kökün görevi budur. Bitkinin üreme organı köktür. Hayır çocuklar, baktığımızda bitkinin üreme organı kök değildir. Bu nedenle 1 ve 2. madde doğru. 3. madde ise yanlış. Bu nedenden dolayı doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. İkinci soru. Aşağıdaki canlılardan hangisi omurgasız canlı değildir? Yani omurgaya sahiptir ifadesi yer alıyor. Peki bakalım, karıncaların herhangi bir şekilde iskelet yapısı veya omurgası yoktur. Yılan omurgaya sahip bir canlıdır. Kendi iskeleti ve omurgası bulunmaktadır. Solucan herhangi bir şekilde omurga yapısı, kemik yapısı, kıkırdak yapısı görülmemektedir. Salyangoz herhangi bir şekilde omurga yapısı görülmemektedir. Karınca ve salyangozun dış iskeleti yani dış kabuk yapısı vardır. Bu nedenden dolayı omurgasız canlılara girer. Kendi vücutlarında herhangi bir şekilde kemik yapısı bulunmaz. Bu nedenden dolayı doğru cevabımız B şıkkıydı. Omurgalı canlı yılandır, diğerleri omurgasızdır. Peki üçüncü soru. Mantarlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bazı mantarlar mikroskobik canlıdır. Evet, baktığımızda maya mantarı mikroskopla gözlenebilen bir mantar türüdür. Mikroskobiktir. Doğru. Mantarlar kendi besinini kendi üretemezler. Evet, baktığımızda bitkilerden ayrılan en büyük özellik budur. Mantarlar kendi besinlerini kendi başlarına üretemezler. Doğru. Şapkalı mantarların hepsini de besin olarak tüketebiliriz. Hayır çocuklar, şapkalı mantarlardan sadece iki tanesini, istiridye mantarı ve kültür mantarını besin olarak tüketebiliriz. Büyük oranı zehirlidir. Yani şapkalı mantarların tamamını bizler besin olarak tüketemiyoruz. Sadece iki türü olan istiridye mantarı ve şapkalı mantarı besin olarak tüketebiliyoruz. Hamurun mayalanmasında maya mantarı kullanılır. Evet, doğru. Bu yüzden C şıkkı yanlıştı. C şıkkı doğru cevabımız olacak. Peki dördüncü soru. Dördüncü soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi çiçeksiz bitkidir? Yani çiçek yapısı yoktur diye sorulmuş. Çiçeği olmayan bitkiyi soruyor bana. Çim çiçeği vardır çocuklar. Mısır çiçeği vardır. Çam ağacı çiçeği vardır. Ancak baktığımızda at kuyruğu bitkisi çiçeksiz bitkiye örnektir. At kuyruğu, kibrit otu, eğrelti otu ve Ciğer otu baktığımızda çiçeksiz bitkilere örnektir. Peki 5. soru. Mantarlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Mantarlarla ilgili yanlış bilgiyi soruyor. Fotosentez yapamazlar. Evet, fotosentez yapamazlar. Zehirli mantar çeşitleri de vardır. Evet, zehirli mantar çeşitlerimiz de var. Doğru. Kültür mantarı protein ve vitamin bakımından zengindir. Evet, doğru. Ama baktığımızda D şıkkı mantarlar tohumla ürer yanlış. Mantarlar tohumla üreyemez çocuklar. Mantarlar yapısında bulunan spor keseleri yardımıyla ürerler. Bu yüzden yanlış cevabımız D şıkkı olacaktı. Peki 6. sorudayız. Mikroskobik canlılar hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Mikroskobik canlılarla ilgili verilen bilginin hangisi yanlış? Mikroskobik canlılar çıplak gözle görülebilir. Hayır çocuklar, mikroskobik canlıları biz çıplak gözle göremeyiz. Biz mikroskobik canlıları incelemek için mikroskop adı verilen büyütme özelliği gösteren cihazları, aletleri kullanırız. Tuvaletten sonra ellerimizi yıkamak zararlı mikroskobik canlıların çoğalmasını önler. Evet, baktığımızda doğru. Zararlı mikroskobik canlıların ellerimizde çoğalmasını önler. Çünkü deterjanlar, temizlik ürünleri, sabunlar, bu gibi maddeler mikroskobik canlıların çoğalmasını engelliyor. Bağırsaklarımızda bulunan yararlı bakteriler B ve K vitamini üretir. Evet, bizler için B ve K vitaminleri baktığımızda bağırsağımızda bulunan yararlı bakteriler tarafından üretiliyor. Diş çürümesine mikroskobik canlılar neden olur. Evet, zararlı mikroskobik canlılar dişlerimizin arasında bulunan besin artıklarına uygun sıcaklığa ve nemli ortama bağlı olarak dişlerimizde çürümeye neden olur. O yüzden yanlış cevap A şıkkıydı. A şıkkı işaretledik. Peki 7. soru. Canlılar 4 gruba ayrılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu 4 temel grupta yer almaz? Yani baktığımızda 4 temel grubun içerisinde bulunmaz. Mikroskobik canlılar evet doğru. Mantarlar evet doğru. Hayvanlar evet doğru. Bitkiler var. Ama burada bitkiler yerine yanlış bir grup vermiş, insanlar. İnsanlar hayvanlar içerisinde yer alan bir gruptur çocuklar. İnsanlar diye bir sınıflandırma yoktur. Burada B şıkkının yerinde bitkiler yazması gerekirdi. Bu yüzden yanlış cevabımız B şıkkı olacaktı. Peki 8. sorudayız. Canlıların benzer veya farklı özelliklerine göre gruplandırılmasına ne ad verilmiştir? Canlıların benzer veya farklı özelliklerine göre gruplandırmasına sınıflandırma adı verilmiştir. Bu yüzden sınıflandırma gruplandırma olarak da geçmektedir. Sıralama değil, başarı sırası yok, çoğalma değil, ayrıştırma değil çocuklar. Sınıflandırma gruplamanın diğer ismidir. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkıydı. Peki 9. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi mikroskobik canlıların özelliklerinden biri değildir? Yani mikroskobik canlının özelliği olmayacak. Hamurun mayalanmasını sağlar. Mikroskobik canlılar baktığımızda hamurun mayalanmasını sağlar mı?
Evet, hamurun mayalanmasında bakteriler de görev alır. Mikroskobik canlılar da görev alır. Mikroskobik mantarlar da görev alır. Doğru. Bitkiler ve hayvanların atıklarının çürütülmesini sağlar. Evet, mikroskobik canlılar bizim atıklarımızı çürütme görevini istenir. Doğru. Bazı hastalıkların oluşmasına neden olur. Bazı hastalıkları yapar. Evet, mikroskobik canlılar grip, zatüre, verem gibi hastalıkların oluşmasını sağlar. Doğru. Tamamı zararlıdır. Hayır, baktığımızda tüm mikroskobik canlılar zararlı değildir. Sirke yapımında kullanılan, yoğurt yapımında kullanılan, şalgam yapımında kullanılan, turşu yapımında kullanılan mikroskobik canlılar bizlere zarar vermez. Bağırsaklarımızda bulunan B ve K vitamini üreten mikroskobik canlılar bizlere zarar vermez. Bu nedenden dolayı D şıkkı yanlış olan cevabımızdı. Peki 10. sorudayız. Aşağıdaki ortamlardan hangisinde mikroskobik canlılar yaşayamaz? Mikroskobik canlıların yaşayabileceği 3 temel ortam var. Hava ortamında yaşar, su ortamında yaşar, toprak ortamında yaşar ama boşlukta mikroskobik canlılar yaşayamaz. Bu yüzden boşluk cevabı doğru cevap olarak geçecek. Peki 11. soru. Mikroskobik canlıları çıplak gözlemleyebilmek için aşağıdakilerden hangisi kullanırız? Çıplak gözle gözlemleyemiyoruz. O zaman biz hangisini kullanarak rahat bir şekilde gözlem yapabiliriz? Teleskop gök cisimlerini gözlemlemek için yapılıyordu. Yanlış. Steteskop doktorların kullandığı araç. Yanlış. Periskop gemicilerin kullandığı su yüzeyinde görmemizi sağlayan araç. Yanlış. Mikroskop baktığımızda mikroskobik canlıların yani çok küçük olan canlıların gözlenmesini sağlayan araç. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. Peki 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi omurgalı hayvan değildir? Yani omurgasızdır şeklinde sorulmuş soru. Köpek balığının omurgası vardır. Serçenin omurgası vardır. Kertenkelenin omurgası vardır. Ancak midyenin dış kabuğu vardır. Bir omurgaya sahip değildir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. 13. soru. Aşağıdaki mantar çeşitlerinden hangisi ile antibiyotik üretilmektedir? Antibiyotik dediğimiz penisilini üreten mantar çeşidi küf mantarlarıydı çocuklar. Bu yüzden A şıkkı peynir küfünden penisilin üretilir, yani antibiyotik üretilir, doğru olacaktı. Peki 14. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi maya mantarları tarafından gerçekleştirilir? Maya mantarının özelliklerinden sormuş. Maya mantarının yaptığı şeyi sormuş. Sütten yoğurt yapımı. Evet. Baktığımızda mayalanma var, fermantasyon var. Sütten peynir yapımı. Evet. Üzüm suyundan şarap yapımı. Üzüm suyundan sirke yapımı. Mayalanma olayı baktığımızda hangisinde var? Dikkat etmem gerekiyor. Maya mantarlarının görevi.
Baktığımızda yoğurt yapımında bakteriler görev alıyor. Peynir yapımında bakteriler görev alıyor. Üzüm suyundan sirke yapımında bakteriler görev alıyor. Ama burada üzüm suyundan şarap elde edilmesinde mantarlar, maya mantarları görev alıyor. Bu yüzden maya mantarlarının kullanıldığı yer burasıdır çocuklar. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Peki devam edelim. 15. Bitkinin kısımlarından hangisi topraktan su ve mineralin alınmasını sağlar? Topraktan su ve minerali aldığımız kısım kök müdür, gövde midir, yaprak mıdır, çiçek midir? Tabii ki de köktür çocuklar. Bitki topraktan kökleri yardımıyla su ve mineralleri alır. Bu yüzden 15. sorunun cevabı A şıkkı olacaktı. 16. Çiçekli bitkilerin üreme organı hangisidir demiş. Çiçekli bitkilerin üreme organı adı üzerinde çiçektir. Çiçeğin üzerinde erkek organ ve dişi organ bulunarak üremesini sağlar. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. 17. soru. Aşağıdakilerden hangisi yaprağın görevi değildir? Yani yaprak görev görmez, yaprak görev yapmaz diyor. Fotosentezi yapmak yaprağın görevidir. Solunumu gerçekleştirmek yaprağın görevidir. Tohumu oluşturmak yaprağın görevi değildir. Bitkinin üreme organı olan çiçeğin görevidir. Bu yüzden bizim yanlış cevabımız C şıkkı olacaktı. Terleme yapmak yaprağın görevidir. Solunum, boşaltım, terleme yani ve fotosentezi yaprak gerçekleştirir. Ama tohum oluşumunu gerçekleştiren yapı çiçektir. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıydı. Peki 18. sorudayız. Aşağıdaki bitkilerden hangisi kökünde besin depo edemez? O zaman kökte besin depolamayanı soruyor bana. Bakıyorum havuç kökte depoluyor, turp kökte depoluyor, pancar kökte depoluyor. Ama patates baktığımızda köke bağlı olan gövdede besin depo etme görevine sahiptir. Bu yüzden gövdede köke yakın olan gövde kısmında patates besin depo eder. Ama havucun kökü, turpun kökü, pancarın kökü baktığımızda besin depo etme görevini üstlenir. Bu yüzden doğru cevap A şıkkıydı. Peki 19. soru. Bitkiler hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bitkilerle ilgili yanlış bilgiyi soruyor. Kendi besinini kendi üretebilir. Kendi besinlerini evet üretebildikleri için bitki sınıfında yer alıyorlar. Oksijen üretirler. Evet, kendi oksijenlerini üretirler. Havadaki karbondioksiti alarak oksijene çevirirler. Doğru. Solunum yaparlar. Evet, solunum yapmadan görevliler. Doğru. Bitkiler olmadan yaşayabiliriz. Hayır çocuklar, bizim için besin ve oksijen üretiyorsa bizler bitkiler olmadan hiçbir şekilde hayatta kalamayız. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı olacaktı. Peki 20. soru. Küf mantarı aşağıdaki ortamlardan hangisinde çok rahat bir şekilde, çok hızlı bir şekilde çoğalabilir?
Kuru ve sıcak. Kuru ve sıcak ortamda çoğalamaz. Küf mantarının çoğalması için 3 temel ortam gerekli. Bunlar sıcak ortamlar, nemli ortamlar ve aynı zamanda besin değeri olan ortamlar. Peki bakalım. Nemli ve ılık ortamlar, evet çok güzel çoğalması için uygun bir ortam. Diğerlerine de bakalım. Nemli ve soğuk ortam, hayır soğuk ortamda çoğalamaz. Kuru ve soğuk ortam, hem kuru hem de soğuk ortamda çoğalamaz. Bu yüzden en uygun cevap B şıkkı. Nemli ve ılık ortamlarda çok rahat bir şekilde çoğalabilirler. 21. soru. Aşağıdaki canlılardan hangisi kendi besinini kendi yapabilir? Yani kendi besinlerini kendisi üretebilir. Mantarlar kendi besinlerini kendileri üretemez. Doğadan hazır olarak alınır, çürükçül olarak adlandırılır. İnsanlar kendi besinlerini kendi üretemez. Yani baktığımızda bizler de doğadan hazır olarak besinlerimizi alıyoruz. Maydanoz, koyun baktığımızda kendi besinini kendi üretemez. Doğadan hazır olarak alır ama maydanoz bir bitki olduğu için bitkiler kendi besinlerini kendi üretebilirler. Bu yüzden baktığımızda maydanoz doğru cevap olacaktı. Hem besin üretir hem de oksijen üretir. Bu yüzden doğru cevap bitki olan maydanoz, D şıkkı olacaktı. Peki 22. soru. Aşağıdaki canlılardan hangisi omurgasızdır? Omurgasız olanı soruyor. Balıkların baktığımızda bir omurgası vardır. Yılanların baktığımızda omurgası vardır. Kurbağaların baktığımızda omurgası vardır. Ama örümceklerin dış iskeleti vardır. Omurgaları yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız örümcek olacaktı. Yani A şıkkı. Peki 23. soru. Arkadaşı Eylül'de yazdığı notlardan birinde hata yaptığını fark ediyor. Eylül'ün fark ettiği hata aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Öğrenciler not yazmış. Canlılar konusunda araştırma yapan Esma canlılar hakkında bilgileri not olarak yazmış. Eylül ise baktığımızda hatalı notu bulmuş. Peki bakalım neyi bulmuş? Memeli hayvanların vücut kıllarla kaplıdır. Evet, memelilerin vücudu kıllarla kaplıdır. Doğru. Mantarlar kendi besinlerini kendi üretirler. Hayır, mantarlar kendi besinlerini üretemezler. Doğada bitki ve hayvan atıklarını çürüterek beslenirler. Yanlış. Yarasalar yavrularını sütle beslerler. Evet, yarasalar memeli canlı grubunda olduğu için yavrularını sütle beslerler. Doğru. Mikroskobik canlılar yararlı olanları da vardır. Evet, mikroskobik canlıların yararlı olanları da vardır. O zaman benim yanlış olarak gördüğüm madde ikinci, mantarlar kendi besinlerini kendi üretirler olacaktı. Bu yüzden hata aşağıdakilerden hangisinde dediğinde mantarlar kendi besinlerini üretemez çünkü bitki değillerdir diye cevap vermesi gerekir. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. Peki 24. soru. İlk zamanlarda canlılar sınıflandırılırken mantarlar bitkiler sınıfına alınmaktaydı. Ancak mantarlar daha ayrıntılı incelendiğinde bitki sınıfı içerisinde yer almadığı görüldü. Ayrıca bir canlı sınıfı olarak değerlendirilmeye başlandı. Mantarların bitki sınıfı içerisinde alınmamasının sebebi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Peki bitki sınıfında mantarların yer almamasının sebebi olamaz diyor.
Bitkilerin çoğalma şekliyle mantarların çoğalma şekillerinin birbirinden farklı olması. Evet, baktığımızda bu bitkileri mantarlardan ayırır. Bu sınıflandırmada var, alınabilir. Mantarların beslenme şekillerinin farklı olması. Mantarlar baktığımızda kendi besinlerini kendi üretemezler. Hazır almak zorundalar. Bitkiler ise kendi besinlerini fotosentez yardımıyla besin ve oksijenini üretebilirler. Bu da ayrım yok noktasında birbirinden ayırmak için kullanılabilir. Bitki ve mantarların hareket etme biçimleri birbirinden farklı olması. Hayır, bitki ve mantarların hareket etme biçimleri birbiriyle aynı. Bu yüzden burada bir ayrım sağlanamaz. Bu yüzden elenmek zorunda. Yapıların birbirinden farklı olması. Evet, yapılarının birbirinden farklı olması da ayrımı sağlar. Ama baktığımızda C şıkkı. Bitki ve mantarların hareket biçiminin farklı olması ayrım noktası olarak kabul edilmez. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Ayrım yapmada kullanılamayan şey bitki ve mantarların hareketi. İkisi de pasif olarak hareket eder. Güneşe doğru, ışığa doğru, toprağın yapısındaki minerallere doğru, suya doğru yönelim gösterebilir. Başka hiçbir şekilde yönelim gösteremezler. İkisindeki yönelim de aynı şekildedir. Bu nedenden dolayı ayrımın yapılamadığı yer C noktası olacaktır. Peki 25. soru. Ayşe'nin annesi evde ekmek yapmak için hamur yoğurmuştur. Ayşe'nin annesi hamurun içerisine ne kattığını sorduğunda annesi nokta nokta kullandım demiştir. Ayşe'nin annesinin hamurun kabarması için aşağıdakilerden hangisini kullanmış olabilir diye soru gelmiş. Şapkalı mantar, hayır, şapkalı mantar kullanamaz. Parazit mantarı, hayır, hastalık yapan mantarlar hamur kabartmak için kullanamaz. Küf mantarı, hayır, hamur kabartmak için küf mantarı da kullanılamaz. Sadece maya mantarı kullanmıştır. Çünkü maya mantarları baktığımızda hamur kabartmak için kullanılır. Doğru cevap B şıkkı olacaktı. 26. soru. İnsanların zehirli mantarları ayırt etmesi çok zordur. Ülkemizde yaklaşık 2500 mantar vardır. Bunlardan 100'ü zehirli, 10 tanesi öldürücüdür. Eğer mantarı tanımıyorsanız doğada bulunan rastlamanız mümkün. Tanımıyorsanız doğada bunlara rastlamamız mümkün dedi. Mantar zehirlenmesi haberini dinleyen bir kişi aşağıdakilerden hangisini yapmamalıdır? Yani mantarların birçok zehirli türünün olduğunu, sadece doğada çok az bir kısmının baktığımızda bizim için yararlı olduğunu söyledi. Yüzünün zehirli, onun ise kesinlikle öldürücü olduğunu söyledi. Mantar için baktığımızda dışarıda mantarla karşılaşan bir kişinin ne yapmaması gerektiğini söyledi. Bahçede bulunan mantarları yememelidir. Evet, bahçede bulunan mantarları yememeli. Doğru. Pazardan kültür mantarı almalıdır. Evet, pazardan kültür mantarı almalı. Çünkü kültür mantarları zararsız mantarlardan, yenilebilir mantarlardan. Ormandaki mantarların bir kısmı zehirli olabileceği için mantarları iyice tanıyarak yemelidir.
Olabilir belki ama tam tanıyabiliyor mu bilmiyorum. Diğer şıkka da bakalım. Kendisi kültür mantarı yetiştirerek yiyebilir. Evet, kendisi kültür mantarı yetiştirerek yiyebilir. Ancak ormanda mantarların bir kısmı zehirlidir. Mantarları tanıyarak yiyebilir diyemeyiz. Çünkü mantarları biz tam olarak ayırt edemeyiz. Bu nedenden dolayı bizim gidip ya hazır bir şekilde kültür mantarı almamız ya da yetiştirmemiz lazım. Ya da hiçbir şekilde bu mantarları tüketmememiz lazım. Bu yüzden yapmaması gereken hareket ormanda tanısa dahi zehirli olabileceğini düşündüğü için hiçbir mantarı yememelidir. Peki 27. soru. Canlıları sınıflandırırken aşağıdaki özelliklerden hangisi dikkate alınmıştır, alınır diyor. Canlıların iç yapısı, canlıların yaşadıkları ortam, canlıların çoğalma şekilleri. Peki bakıyorum. Çoğalma şekilleri dikkate alınıyor mu? Evet, alınıyor. Canlıların iç yapısı, canlıların yapısı akciğer solunumu yapması, solungaç solunumu yapması dikkate alınıyor mu? Alınıyor. Peki canlıların yaşadıkları ortam, canlıların yaşadıkları ortam dikkate alınıyor mu ki? Baktığımızda balıklar grubu var, kurbağalar grubu var. Hayvanlar içerisinde bahsedersek birçok canlı türü ve grubu var. Peki canlının iç yapısı evet dikkate alındı. Canlıların çoğalma şekilleri evet dikkate alındı. Peki yaşadıkları ortamlara baktığımızda canlıların tam olarak yaşadıkları ortama bağlı olarak ayrım yapabiliyor muyum? Kısmen de olsa bazı canlı gruplarında yapabiliyorum ama yaşadıkları ortamlara bağlı olarak memeli sınıfında yer alanları düşünürsek yarasa bir uçan memeli, yunus, balina, diğer canlılar memeli. O zaman yaşadıkları ortama bakılmıyor. Sadece bu canlıların belirgin özelliklerine bakılıyor. Canlıların yapısı ve çoğalma şekilleri bunun ayırt etmede en önemli noktalardan bir tanesi. 1 ve 3 doğru cevap olarak kabul ediliyor. Peki 28. soru. Canlıların ilk sınıflandırmasını kim yapmıştır? Canlıların ile ilgili ilk sınıflandırmayı yapan kişi Aristo'dur. Aristo baktığımızda canlıları belirli gruplara ayırmıştır. Aristo ilk canlıların sınıflandırmasını yapan kişi olmuştur. Einstein baktığımızda atomu parçalamıştır. Newton yer çekimini bulmuştur. Edison ampulü bulmuştur. Bu yüzden bizim doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Peki 29. soru. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi bitki ve mantarlar için ortak değildir? Bitkiler ve mantarlar için ortak olmayanı soruyor. Kendi besinlerini üretme. Evet, baktığımızda ortak olmayan bir özellik. Kendi besinlerini bitkiler üretir, mantarlar kendi besinini üretemez. Fotosentez yapma. Bakıyorum bitkiler fotosentez yaparak besin ve oksijen üretebilir ama mantarlar fotosentez yaparak besin ve oksijen üretemez. Ama solunum yapma her ikisinin de ortak özelliğidir. Bu nedenden dolayı benim doğru cevabım 1 ve 2 A şıkkı olacaktı. Peki 30. sorudayız. Aşağıdaki verilen hayvanlardan hangisi ortak özellikleri değildir? Ortak özelliklerinden biri değildir diyor. Üreme şekilleri. Kartal yumurtlayarak, yarasa doğurarak ürer. Üreme şekilleri birbirinden farklı.
Peki devam ediyorum. Yavru bakımları. İkisinde de yavru bakımı var. Ortak bir özellik. Akciğer solunumu yapma. İkisinde de var. Ortak bir özellik. İskeletinin olması ikisinde de var. Ortak bir özellik. Ama üreme şekilleri bakımından baktığımızda birbirlerinden farklıdır. Kartallar kuş türü oldukları için yumurtlayarak ürerler ama yarasalar doğurarak çoğaldığı için bir memeli canlı grubuna girer. Bu yüzden birbirlerinden ayrılır. Peki 31. sorudayız. Kelebek ve kurbağa canlıların ortak yönleri aşağıdakilerden hangisidir? Kelebek ve kurbağalar için ortak. Yaşadıkları ortam, hayır ortak değil. Başkalaşım geçirmeleri, yani canlıların ilk doğduklarında farklı bir yapıya sahip olup daha sonrasından gelişerek ana canlının aynısına dönüşmeleri. Evet çocuklar, ortak özellikleri başkalaşım geçirmeleriydi. İkisi de doğurdukları canlılar birbirlerine benzemez. Ana canlıya benzemez. Ancak zamanla başkalaşım geçirerek ana canlıya dönüşürler. Omurgalarının bulundurmaları, hayır ortak bir özellik değil. Bakıyorum solunum şekilleri, hayır ortak bir özellik değil. Peki 32. soru. Akciğer solunumu yaparlar, vücudu kıllarla kaplıdır, karada yaşarlar, yavru bakımı vardır. Peki o zaman vücudu kıllarla kaplı olup akciğer solunumu yapan ve karada yaşayan, yavru bakımı yapan bir memelidir. Papağan bir kuş türü olmaz. Deve kuşu bir kuş türü olmaz. Çünkü baktığımızda vücudu kıllarla kaplı diyor. Tüylerle kaplı olmayacak. Karada yaşıyorlar, yavrularına bakıyorlar. Tavuk olmaz ama maymun vücudu kıllarla kaplı olan, akciğer solunumu yapan, karada yaşayan ve yavrularına bakan canlı olarak geçer. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıydı. Peki çocuklar, 5. sınıfların 2. ünitesinin canlıları tanıyalım konusuyla ilgili soru çözümümüzü de gerçekleştirdik. Eğer soru çözümünü beğendiyseniz videoya abone olmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.